Arkadaşlar merhaba. Bugün yine çok acil bir video ile karşınızdayım. Yine bir duyuru videosu. Ama bu videoda sadece duyuru olmayacak. Bu videoda hem duyurumu yapacağım hem de ben dün Ali abiyle Among Us çektim. Yeni harita gelmiş biliyorsunuz. Ama video 4 dakika oldu ve 4 dakikalık bir videoda atılmaz YouTube'a. Ben de dedim ki madem bu video 2 dakika olacak, bunu atmak zorundayım. Duyuru videosu bu. Her zaman atıyorum böyle haberleri, o yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Dedim böyle 2 dakikalık bir video olacağına sonuna da çok komik bir Among Us koyayım Ali abiyle. 2 facecam var. Onu da videonun sonunda izleyeceksiniz. Yani iki video bir arada. Bugün de böyle olsun size, hadi. Haberimize gelecek olursak arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni Brawl Talk ilk gösterime açıldı. Tahminimiz doğru çıktı. Şurada Sprout teorisi yaparken Brawl Talk tarihinden de bahsediyorduk 3 Nisan diye. Ve bu doğru çıktı. 3 Nisan 16'da yayında. İncelediğimizde fotoğrafı iki tane Brawler geliyor. Bakın başlığa bakalım. İki yeni karakter, tonlarca skin ve yeni bir oyun modu. İnanılmaz bir güncelleme olacak. Yeni oyun modu diyor adamlar. İki tane Brawler ve tonlarca skin. Arka plana bakınca böyle bir batı gibi böyle. Sanki kovboylar çıkıp saldıracakmış gibi. Ama karaktere bakıyorum oğlum, elindeki silaha bak karakterin. O nasıl bir silah, elektrik falan mı atıyor? Garip bir karaktere benziyor bence bu kız. Ancak ikinci Brawler'ı bilmiyoruz. İşte burada da bence Sprout olacak. Ama tabii ki de Sprout bir teori. Olmayabilir. Kovboy bir karakter gelebilir. Düşünsene oyuna kovboy ekliyorlar. Olabilir bence. Bunların hepsini 3 Nisan 16'da göreceğiz. Ben de 3 Nisan günü saat 15.30'da YouTube'dan canlı yayında olacağım. Yani YouTube'dan İngilizcemle anlık olarak her şeyi çevireceğim sizlere. Büyük bir güncelleme olacak. Peki bu kaç dakika? Google'a Brawl Talk yazarak görebiliyorduk onu. 4 dakikalık bir Brawl Talk. Uzun olacak. Hepsini anlık olarak çevirebilirim. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tam olarak canlı yayınımda olacaksınız o sürede. Ayrıca her gün 16.30'da canlı yayına giriyorum. Bugün de 16.30'da canlı yayında olacağım. Nonolive linki açıklamada var. 16.30'da her gün orada olursunuz. Sakın gelmeyi unutmayın ha. Çok eğleniyoruz 16.30'da valla. O zaman ben şimdi sizi Ali abiyle çektiğim çok komik Among Us haritasını atayım. Gece vaktinde çektik videoyu ve çok komik oldu. 3 dakika 50 saniye zaten. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Baya komik bir Among Us videosu. Ha bu arada videoyu beğenmeyi de unutmayın. Arkadaşlar merhaba. Bugün yine farklı bir oyunla karşınız. Gerçi Among Us biliyorsunuz. Uzun süredir Among Us oynamıyorduk. Bayağı uzun bir süre oldu hem de. Ama bugün Laz ile oynuyoruz. Laz merhaba.
Merhaba. Ah girdik.
Aa, sesli oynayacağız arkadaşlar.
Ne?
Hiçbir şekilde birbirimizden sesi kapatmayacak. Birimiz katil olsa bile. Ali abi katil misin?
Söylemem ki.
Aa bak burada nerede doğacağını seçiyorsun. Bu yeni harita arkadaşlar.
Aa, ben de mutfağı seçtim.
Ben mutfağı seçtim abi. Sen de mutfağı seçsene. Aa mutfakta.
Aynen aynen, gel gel burada yemek pişirelim.
<laughs> Hayır sen arkamdan.
Katil misin? Ben katilim.
Aa ben ışığı açmaya gidiyorum. Gel abi, nereye, hangisine gidiyorsun? Açtılar ışığı biz gidene kadar abi. Aa burada bir ölü var ama ben gidiyorum.
Evet evet. Hayır.
Reportlamayacağım. Beni şey sanarlar. Beni katil sanmasınlar.
Nerede nerede?
Abi yok, sen de uzaklaş oradan.
Beni kesti birisi.
Nasıl kestiler?
Nerede kesti biliyor musun? Mutfağın sağ tarafında.
Nerede ki? Abi o zaman onun anlamı yok ya. Sensiz bir oyun oynamam. Çık bu oyundan.
PewDiePie burada.
PewDiePie, oha. Abi bir gün ben de PewDiePie gibi olacağım. İnşallah 100 milyon abonem olacak.
Bir gün ama.
Bence arkadaşlar abone olursa olabilir. Şu an bu videoyu izleyen herkes abone olup bildirimleri açarsa olabilir. Değil mi abi?
Oo, tabii canım. Katil değilim ya.
Ha, ben katilim abi. Lan!
Ne oldu lan?
Eski map'teyiz. Gel benimle gel. Kanıtlayayım mı abi katil olduğumu?
Evet. Herkesin gözü önünde kanıtla.
<laughs> Hadi çık oyundan.
<laughs> F, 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 F.
Abi son adam, son adam, son adam, son adam, son adam, son adam. İşte bu be.
Aa, başladı, başladı, başladı.
Abi başlıyor. Abi bence ben katil olacağım. Katil olsam gerçekten sana söylerim bu arada katil oldum diye.
Bence az önce oldun ya.
Nasıl? Az önce olmam önemli değil. Aa, katil oldum.
O
Aynı yerde doğalım. Nerede doğuyorsun?
Kitchen.
Kitchen mı? Bana seçtirmedi kitchen'ı.
Hı.
<laughs> Elması paklıyorum.
Oha, nasıl lan? Neredesin acaba?
Bayağı pakladım abi. Abi biz ikimiz katil olamayacak mıyız ya bir arada?
Salak mısın oğlum? Öyle bir ihtimal var mı?
Şimdi oluyorsa ama ne dersin abi?
Ben katil bile olamam. Crewmate.
Ha, nerede doğalım?
Engine.
Abi.
Evet, merhaba.
<laughs>
Benim kafamdaki yumurtaya bak Berat.
Kim yaptı abi onu?
Senin için yaptım kendim. Ne yapalım Berat? Bence Titanic, Titanic, Titanic.
Aa, burası Titanic, arkana mı geçeyim abi? Lan!
<chuckles> Diyor ki bak sus pici diyor. <chuckles> Berat Ali is sus pici. <chuckles> Elesinler seni artık.
Bunlar beni abi çık ya elemeden.
Bu arada harita bayağı büyük. Yani normal seninki kadar.
Ne kadar büyük abi? Ha şey mi?
Sen bir harita tasarlamıştın ya.
Ben bir oyun üstüne çalışıyorum arkadaşlar bu arada.
Ben hiç katil olamıyorum ya.
Üzülme. Elbet bir gün olursun.
Olmadım ya.
Ha. Nerede doğalım abi?
Sen katilsin yine değil mi?
Hayır.
Hep öyle diyorsun, katil çıkıyor ya. Neredesin Berat?
Lan neredesin?
Burada mısın? Buradasın, buradasın Berat.
Neredesin abi? Dur dur dur, birlikte gezelim.
Buradasın.
Nereye gidiyoruz?
Buraya, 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 buraya. Ha şunları açalım.
Nereye?
Burada benim görevim var.
Aç. Biz birbirimizi savunacağız, tamam mı?
Bunu da yapıyorum. Ah sarı, sarı, sarı.
Abi şüphelendirelim mi?
Hadi sarıyı şey yapalım. Şüphe yapalım. Hadi şüphe.
Kim olabilir?
Ben sana oy verdim.
Niye?
Güvenmiyorum ya.
Abi sana sen.
Hep öyle diyorum. Geçen el beni kandırdı. Oha.
Lan ben niye eğlendim?
<chuckles> Yanımda öldürsene onu. Birini yanımda öldür.
Abi riskli iş, yapamam şimdi onu. Duşa girelim.
Tamam, duşa gel. Dümdüz yardırırsam duşta seninle beraberim.
Tamam, ben de buradan çıkıp aynen duştayım abi ben şu anda.
Aa merhaba.
Abi gel gel gel, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Evet gel gel gel.
Şş, Destroy çık lan. Şş, ne yapıyorsun? Çıkma çıkma. Şş. Aa, aa, aa.
Aa, oh, oh, oh.
The baby you real. Let's go.
Berat.
Let's go yazıyor da. Bence red diyor.
Evet. Verdim oyumu.
No no. Evet arkadaşlar, odalardan çok fazla atıldığım için engel yedim 5 dakika. Bugün bana bunu yaptılar. Böyle bir haysiyetsizlik görmedim. Gördün mü Ali abi sen böyle bir şey?
Çok biz ayıp ettik insanlara.
Biz aslında kimseye ayıp etmedik. Bizim bir ayıbımız olmadı. Mesela ayıbı olanın kaybı da olur. Aslında kaybı olmayan ayıp yapan da olur. Ama bu bizi ilgilendirmez.